Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu gece Zilkade ayının 6. gecesi, 6. geceye özel duamız olacak. Hem zaten Cuma gecesi bu gece, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan mübarek bir gece olduğu için duamız da zaten çok önemli ve Zilkade ayının da 6. gecesi. İnşallah bu duaya amin diyerek bu geceyi taçlandıralım. Bu geceyi inşallah güzel bir şekilde ihya etmiş olalım. Rabbim şimdiden dualarımızı kabul buyursun diyelim. Duaya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, ey ümitlilerin ümidi kendisinden öteye geçmeyen, ey niteleyenlerin nitelemesi kendisini tarif etmeyen, ey iyilik yapanların mükafatı katında zayi olmayan, ey ibadet edenlerin korkusunun nihayeti ve ey takvalıların haşyetinin ereği! Günahtan günaha sürüklenen, hatalardan bir türlü kurtulamayan, şeytana yenik düşerek emirlerini yerine getirmekte kusur eden, tutkusuna aldanarak yasaklarından sakınmayan, kudretinden habersiz, bol ihsanını yadsıyan kimse gibi ancak hidayet gözü açılıp körlük bulutları önünden dağıldıktan sonra kendine ettiği zulümlerin farkına varan, Rabbine muhalefeti hakkında düşünüp ona karşı gelmenin ne kadar büyük, ona muhalefetin ne kadar korkunç olduğunu kavrayan, daha sonra unutarak ama umutla sana gelen, reddetmeyeceğinden emin olarak isteğini sana bildiren, içtenlikle korkudan sana yönelen, senden gayrısından umudunu kesen, senden gayrısının korkusunu kalbinden atan, yakarır halde karşına dikilen, önünde boynunu bükerek bakışını yere diken, İzzetin karşısında alçalarak başını aşağı indiren, huzurunun işareti olarak senin daha iyi bildiğin sırlarını sana açan, huşuğunun belirtisi olarak sayısını Senin daha iyi bildiğin günahlarını sayıp döken, zevki geçici, vebali kalıcı olan bildiğin büyük günahlarından, katında kendisini rezil eden çirkin işlerinden sana sığınan, cezalandırdığın takdirde adaletinden şüphe etmeyen, büyük günahı kolayca bağışlayabilecek kerim bir Rab olduğunun bilincinde olarak acıyıp affettiğin takdirde de affının büyüklüğüne şaşırmayan biri olarak sana yalvarıyorum. Allah'ım, sen ki beni çağırın size icabet edeyim buyurarak dua etmemizi emretmiş, icabet vaadinde bulunmuşsun. İşte emrine itaat ederek sana yalvarıyor ve icabetini bekliyorum. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve suçumu itiraf ederek seninle karşılaştığım gibi mağfiretinle benimle karşılaş. Senin için kendimi alçalttığım gibi günahların yıktığı yerden beni kaldır ve yücelt. Benden intikam almakta ağır davrandığın gibi örtünle beni ört ve rahmetinin kapsamına al. Allah'ım, emirlerine itaatte niyetime sebat ver. Sana kullukta basiretimi sağlam kıl. Hatalar kirini yıkayıp götürecek işlere muvaffak et beni. Öldürdüğün zaman kendi dinin ve peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzere öldür beni. Allah'ım, buradan sana yönelerek büyük ve küçük günahlarımdan, açık ve gizli kötülüklerimden, eski ve yeni sürçmelerimden, günah lafı etmeyen, günaha dönmeyi düşünmeyen birinin tövbesiyle tövbe ediyorum. İlahi, sen ki kitabının muhkem ayetinde kullarından tövbeyi kabul edeceğini, kötülükleri affedeceğini, tövbe edenleri sevdiğini söylemişsin. O halde vaat ettiğin gibi tövbemi kabul et. Garanti ettiğin gibi kötülüklerimi affet. Şart koştuğun gibi sevgini benim için gerekli kıl. Ey Rabbim, ben de sana hoşlanmadığın işe geri dönmeme, kınadığın şeyi yapmama ve bütün günahları terk etme sözü veriyorum. Allah'ım, sen yaptıklarımı daha iyi biliyorsun. O halde benden bildiklerini bağışla ve kudretinle beni sevdiğin işlere yönelt. Allah'ım, hatırımda olan veya unuttuğum bir sürü kötülüğüm var. Hepsi de senin uyumayan gözünün önünde, unutmayan ilmindedir. Allah'ım, kötülüklerimin yerine kötülük ettiğim kimselere iyilik ver. Kötülüklerimin vebalini üzerimden kaldır.
Omuzlarımdaki ağırlığını hafiflet ve bir daha öyle işler yapmaktan beni koru. Allah'ım, hiç kuşku yok, senin koruman olmazsa tövbeme bağlı kalamam. Senin gücün olmazsa hatalardan sakınamam. O halde yeterli bir güçle beni güçlendir ve engelleyici bir korunmuşlukla beni koruman altına al. Allah'ım, tövbe ettikleri halde daha sonra tövbelerini bozacaklarını, tekrar günaha dönüp şaşa kalacaklarını bildiğin kullar gibi olmaktan sana sığınırım. Şu halde bu tövbemi ardından tövbeye ihtiyaç duymayacağım, geçmişteki günahların izlerini yok edecek, gelecekte de günahlara karşı bağışıklık kazandıracak bir tövbe kıl. Allah'ım, cahilliğimden dolayı senden özür diliyorum. Kötü işlerimi bana bağışlamanı istiyorum. O halde lütfunla rahmetinin kapsamına al beni. Kereminle günahlara karşı bağışıklık örtüsüyle ört beni. Allah'ım, her uzvumu ayrı ayrı senin cezalandırmalarından koruyacak, zalimlerin korktukları acıklı azaplarına düçar olmaktan kurtaracak bir tövbeyle iradene ters düşen, sevginin dışında kalan düşüncelerimden, bakışlarımdan, konuşmalarımdan tövbe edip sana yöneliyorum. Allah'ım, önünde tek başıma duruşuma, korkundan kalbimin çırpınışına, heybetinden bedenimin titreyişine acı. Allah'ım, günahlarım katında o kadar rüsva etmiş ki beni, sussam kimse avukatlığımı yapmaz. Şefaatçiyle, aracıyla kapına gelsem şefaat edilecek gibi değilim. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve hatalarım hususunda keremini bana şefaatçi kıl ya Rabbi. Kötülüklerime affınla yaklaş, cezalandırmana tabi tutarak hak ettiğim cezayla cezalandırma beni. Bol ihsanını benden esirgeme. Aziz birinin kendisine yalvarıp yakaran zelil birine acıyarak yaptığını veya zengin birinin kendisinden bir şey isteyip de ihtiyacını giderdiği yoksul birine yaptığını bana yap. Allah'ım, beni senden koruyacak biri yok. O halde İzzetin beni korusun, himayesine alsın. Katında bana şefaat edebilecek biri bulunmamakta. O halde lütfun bana şefaatçi olsun. Günahlarım beni korkutmuş durumda. O halde affın beni korkudan kurtarsın. Bu yalvarıp yakarmalarım kesinlikle yaptıklarımın kötülüğünü bilmediğimden, kötü işlerimi unuttuğumdan değildir. Böyle yapıyorum ki gökyüzü ve içindekiler, yeryüzü ve üzerindekiler pişmanlık itirafımı ve sana sığınıp tövbe edişimi duysunlar.
Duyup da rahmetinle halime acısınlar. İçinde bulunduğum kötü durumdan etkilenerek bana dua etsinler. Bakarsın onların duası katında daha çabuk kabul olur, şefaatleriyle gazabından kurtulur, hoşnutluğunu elde etmiş olurum. Allah'ım, eğer pişmanlık tövbe ise ben pişman olanların en pişmanıyım. Eğer günahları terk etmek sana dönmekse ben sana dönenlerin ilkiyim. Ve eğer mağfiret dilemek günahların dökülmesine sebep oluyorsa hiç kuşkusuz ben senden mağfiret dileyenlerdenim. Allah'ım, bizi Muhammed Aleyhisselam'la hidayet ettiğin gibi ona ve âline salat eyle. Bizi Muhammed Aleyhisselam'la kurtardığın gibi ona ve âline salat eyle. Kıyamet günü sana muhtaç olduğumuz gün bize şefaatçi olacak bir salat ile Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle. Hiç kuşku yok, sen her şeye kadirsin ve bu sana pek kolaydır. Ya Rabbi, bizleri affeyle, günahlarımızı sil, bizleri günahların yükünden arındır Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Rabbim duamızı kabul etsin öncelikle. Duaya katılan bütün kardeşlerimin de Rabbim duasını kabul buyursun. Duamızı beğendiyseniz yorum kısmına mutlaka bir amin yazalım arkadaşlar. Videoyu da beğenin ki daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin. Onların ana sayfalarına videomuz düşsün. Onlar da duamıza katılsınlar. Destek veren herkesten Rabbim razı olsun. Kanalımıza henüz abone değilseniz eğer mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimizin cuması şimdiden mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.